Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz namazda gülme, yani o namazı bozar mı, abdesti de bozar mı, yoksa ikisinden birini mi bozar? Babu dahiki fis-sala, yani namazda gülme ve babu tahtiyetül femmi fis-sala, namazda ağzını kapatma. Yani bir şeyle ağzını normal ne yapıyor? Doğal olarak bir herhangi bir şeyle ağzını tamamen yüzünü namazda kapatmanın memnu olduğunu. Bugünkü yani e, bu videoda işleyeceğimiz konu bu ikisi olacaktır inşallah. Babu dahiki fis-sala, namazda gülme. An Cabir İbni Abdillah kal, Cabir diyor ki, İza dahike fis-salati, İza dahikel raculu fis-sala, yani bir adam namazın içerisinde gülerse, tabi bu kahkahadır, yani sesli gülmedir. E'ade salate, namazını iade eder, yani namaz bozulur, namazı yeniden başlatır. Ve lem yu'idil vudu'e, abdesti iade etmez, abdesti tekrarlamaz, abdest almaz. Yani abdest bozulmaz manası budur. Yani Cabir İbni Abdillah sahabe-i kiramdır. Babası Uhud, Uhud şehitlerindendir. <clears throat> Babası şehit düşerken kendisi on iki on üç yaşlarındaydı. Yani sahabe-i celildir. Kendisi yani namazın yani bozulacağını gülen bir adam ama abdestin bozulmayacağını. Bu rivayette yani Cabir'in bu fetvası Buhari El-Vudu Bab otuz dörtte geçer. Yani Sahihul Buhari'ye El-Vudu konusuna baktığınız zaman abdest alma konusu Bab otuz dördüncü konu baba baktığınız zaman başlıkta Cabir'in bu şeyini görebilirsiniz. Ve Beyhaki, bunu alan Beyhaki'dir. Cim bir sayfa yüz kırk dörtte bunu alıntı etmiştir yani. An Ebi Musa el-Eş'ari, Ebu Musa el-Eş'ari'den rivayet ediliyor. Ennehu kana yusalli bin nas. Ebu Musa diyor, insanlara imamlık yapıyordu. İnsanların önüne geçip namaz kılıyordu. Terahu şeyen, yani namaz kılanlar diyor bir şey gördüler. Fedahike ba'du men kana ma'hu. Orada olanlar bazıları işte o namaz içerisinde bir şey güldüler. Yani sesli güldüler.
Fekale Ebu Musa dedi ki haysu insarafe, yani döndüğü zaman namazı bitirdikten sonra dedi ki men kâne dahike minkum felyu'idis salate. Sizden kim yani güldüyse namazın içerisinde namazını iade etsin dedi. Burada bu rivayette de yani abdest bozulmuyor ama sesli gülme namazın içerisinde namazı bozuyor. Namazın tekrar kılınmasına ne oluyor? Sebep oluyor yani. Konuyla ilgili <clears throat> hadis kitaplarında pek fazla bir şeyler yani sadece yani Ebu Hanife yani Hanefi mezhebinde yani sadece e, fıkıh kitaplarında o da yani bazı fıkıh kitaplarında biz görüyoruz. Orada diyor ki yani abdest de bozulur ama bu abdest bozulur e, rivayet olarak getirir. Rivayet yani mevdudur, yani uyduruk rivayetlerdendir. E, ama içtihadi bir mesele ise saygı duyarız yine. Yani e, abdest ancak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yani ma harece mines sebileyn yenkudul vudu. Yani abdesti ön ve arkadan çıkan şeyler abdesti bozar. Onun dışında böyle diyor ki abdesti bir şey bozmaz yani. Abdestin kendine göre bozma yani kuralları vardır. Bozma yani şeyleri vardır, edatları vardır. Bu sadece namaz içerisindedir. Yani gülmektir. O namazın tedebbürüne, haşyetine mani olan şeyler namazı bozar ama abdesti bozmaz. Tabii ki yani o alimlere de saygımız vardır, içtihattır. Ama burada sahabe-i kiramın yani bize iki tane büyük sahabe hem Ebu Musa Eş'ari hem Cabir İbni Abdullah yani bunu bize e, rivayet etmiş. Buhari de bunu almıştır. Yani e, namazın içerisinde gülmek namazı bozar ama abdesti bozmaz. Cumhur, ümmetin cumhuru bunu almıştır. Yani bununla amel etmiştir. Bununla amel etmiştir. Amel de bunun üzerindedir yani. Yine bu Ebu Musa'dan yani rivayet edilen e, bu rivayet de yine Beyhaki Cim bir'dir, sayfa yüz kırk beş. O bir önceki yüz kırk dörttü, bu da yüz kırk beşinci rivayettir yani. <clears throat> Babu taktiyetul femmi fis salah. Namazda ağzını kapatma. Yani yüzünü örtme, ağzını örtme. An Ebi Hureyre kal, neha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yugattar raculu fahu fis salati. Neha peygamber mene etmiş en yugattar raculu gata setere kapata fahu ağzını fis salati. Yani ağzını bir şeyle ne yapar? Örte yani.
An Malik an Abdurrahman ibni Mucebberin ennehu kâne yara Salim bin Abdullah, kendisi diyor Salim bin Abdullah'ı izâ ra'a el insane yugatta fahu ve yusalli, yani kendisi diyor gördü, yani bir insan ki namazın içerisinde ağzını kapatıyorsa cebeze sevbe an fihi cebzen şediden, o ağzını kapatan o elbisedir veya o yani örtüdür, onu böyle şiddetle çekiyordu. Hatta yenzi'ahu an fihi, ta ki adamın ağzından ne yapıyordu? Onu söküyordu o elbiseyi. O dolaktır işte, yani herhangi bir e, dölbendir veya bir şeyle ağzını kapatmışsa onu ağzı söküyordu yani. Şimdi bu rivayet burada ağız kapatma. Daha önceden yine bazı rivayetlerde bu gelmişti, geçmişti yani. Yani bu hem o hem de kıraati okumama. Yani burada sadece ağzını kapatmadır. Kişinin yüzünü kapatma, ağzını kapatma. Şuradan böyle ağzını kapatması namaz içerisinde açık olması lazımdır. Bir bayan vücudu yani kendisine avret olmasına rağmen ama yüzünü ne yapması lazım? Namazda açması vaciptir. Namazda veya beyti tavaf ederken yüzünü kapatmaması lazımdır. Yüzünü şöyle şuradan açması lazım. Burada bazı insanlar da normal, yani erkekler de yüzlerini kendi abalarıyla işte giydiği şeylerle kapatıyorlardı. Ama bu doğru değildir. Yani açmaları lazımdır. Yüzünü açık bir şekilde öyle namaz kılmaları lazımdır. Yani bu peygamberin burada Ebu Hureyre'nin rivayet ettiği peygamberin burada neyi vardır? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in burada nehi var. Bu bir önceki hadis İbn-i Mace dokuz yüz altmış altı, onu orada zikretmiş. İkincide ise Taberi otuz birde yani zikretmiş. E, bu iki rivayeti de orada almıştır. Ve kendileri de e, namaza giren bir insanın ağzını açması lazımdır. Ağzını kapatmaması lazımdır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.